Mesela Golan Tepelerinde kimler yaşıyor diye hemen millete böyle e, inst- şeyden e, internetten verdikleri bilgi şu mesela.
Evet.
Golan'da İsrail ordusuna ait yaklaşık altmış karargah bulunmaktadır. Bölgede kırk beş Yahudi yerleşim yeri bulunurken burada yaşayan nüfus sayısı yaklaşık yirmi bin civarındadır. Yani işte idrak edeceğiz ki e, sizin az önce söylediğiniz hani keşke tarihi de yazsaydık ama hani günümüzde mevcut tarihi de oluşturmak.
Evet. Tabii is Evet. Hiç olmazsa <laughs> onu doğru yazalım.
Evet.
Hadi geçmişi, belki geçmişte fırsat bulamadık tarih yapmaktan ama bugün doğru yazmak.
E, evet.
Bakın bu Taberiye Gölü İsrail'in tek tatlı su kaynağı. İşte bu gölün etrafı, hemen bu gölün e, kuzeydoğusu Golan Tepeleri dediğimiz yer. E, ve tabii kendi varlığını garantiye almak için e, burada işgal faaliyeti yürütüyor. İşte e, İsrail'in hiçbir ahlak, değer, kutsal tanımadığı için e, kendi sapkın düşüncesiyle işte Gazze'de yaptıkları, bölgede yaptıkları e, ortada.
Tabii.
E, ama bu bölgedeki Türk varlığı, yani şu, şu açıdan önemli, bu Biladüşşam'ın en güneyi burası. Hani kuzey, Anadolu'ya yakın bölgelerde Türk varlığı, yani Bayırbucak Türkmenleri, işte Reyhanlı Türkmenleriyle, yani Anadolu, Antakya, Samandağ, o, o bölgedekilerin e, Suriye'ye doğru, Lübnan'a doğru, Lazkiye bölgesinde de aslında çok Türk varlığı vardır. Başından itibaren Trablusşam da öyledir. Yani sahil şeridinde de var, sadece içeride değil. Hı hı. Bakın Salname'den bir not almışım ben, Halep Salnamesi'nden. E, Halep'te, Halep ve civarında iki yüz bin, Lazkiye'de yüz elli bin, Telker'de elli bin, Kuneyra, Kuneytra, Kuneytra, işte biraz önce söyledim, Golan Tepelerinde Osmanlı döneminde oluşturulan idari birim. Hı hı. E, orası yüz bin.
yüz bin.
Türk bin, evet. Ee, ve diğer bölgelerde, yani Biladüşşam'ın diğer bölgelerinde de üç yüz bin olmak üzere bir, e, evet bakın bu harita e, geçmişle bugün aslında e, Araplardan sonra Suriye'deki en yoğun nüfus Türk nüfusudur, Türkmen nüfusudur. Ve yayılım bölgelerde bakın Dera, Dera bölgesi şu pembe görünen yer işte Dürzi dediğimiz e, gruplar, e, Nusayri dediğimiz gruplar. Tabii şimdi e, Alevi demeyi tercih ediyorlar onlar ama bence doğrusu, tarihsel olarak doğrusu Nusayri. O, o, onu biraz unutturmaya çalışıyorlar. Bakın hala işte karıştırılabilir biraz, o yüzden tabii hiç alakası yok.
Ama bir şey söyleyeyim, Anadolu Alevileriyle bir şey karıştırılmaması gerekiyor. Hiç alakası yok.
Yani Anadolu Aleviliği Türklüğün bir parçası olarak, Anadolu Türklüğünün bir parçası olarak e, Anadolu'da ocak geleneğini devam ettiren, e, eski Türk kültürünü yaşatan, tabii aslında evet e, Nusayri ve bunlar onuncu yüzyılda, Dürziler de on on birinci yüzyılda ortaya çıkmış e, Şii İsmaili gruplarının sapkın gruplarıdır bunlar.
Evet. Yani bir algı yönetimi yapılmaya çalışılıyor. Onu söylemek lazım.
E, Ehli sünnet inancına da göre de Gulat-ı Şia olarak kabul edilen e, gruplardır yani.
Peki şeyi soracağım size.
Ama bunların varlıkları, affedersiniz çok özür dilerim, bunların varlıkları bin yıllık Türk yönetimi içerisinde asla zarar görmemiştir.
Ha, estağfurullah.
Hmm.
Yani kimse bunların varlıklarına, inançlarına herhangi bir müdahalede bulunmamıştır. Bakın asırlardır burada yaşamaya da devam ediyorlar, varlıklarını devam ettiriyorlar. Ama tarih kaynaklarının anlattığı Türk varlığı neredeyse köşelere, kıyılara sıkışmış vaziyette. Yani tabii bunların bir kısmı daha öncesinde belki Araplaşan topluluklar vardı ama özellikle Baas rejimi sistematik bir şekilde Türkmen arazilerini kamulaştırarak buradan göç, yani Türkiye'ye, Anadolu'ya göçe e, zorlamıştır. Hem asimilasyon politikası hem de arazilerin tapulaştırılarak, e, kamulaştırılarak, affedersiniz, e, kamulaştırılarak e, yoğunluklu Türkmen nüfusunun e, nüfusunu ciddi anlamda e, azaltmıştır. İşte Cerablus bölgesinden tutun da tabii bunlar e, ilk, bakın Atsız Bey'in hakimiyet kurduğu alanları gösteren haritalarımızdı bunlar.
Hı hı. Hocam, e, çok kısa rica edeceğim çünkü hani sizi dinlemek evet çok keyifli.
Evet.
Dolayısıyla ben de burada süre yönetiminde biraz zorlandığımı kabul ediyorum.
<laughs> Buyurun.
Çok kısa o Türk-Türkmen farkı üzerine bir şey söylemek ister misiniz?
Türk, evet bir birkaç yerde söyledim ama yani kaynaklar Türk derken bu Abbasi e, devlet sistemi içerisinde e, askeri bürokraside yer alan kitleler kastediliyor.
Hı hı.
Yani Abbasi ordusundaki Türkler kastediliyor. Türkmen derlerken derken de Oğuz, göçebe Oğuz kitleleri kastediliyor.
Hı hı.
Yani kaynak onu anlatırken neyi kastettiğini biliyor.
Hı hı.
Biz de tarihçiler olarak onu ayırt ediyoruz tabii ki.
Şimdi Malazgirt'i ben siz olmadan düşünemiyorum. Çünkü hakikaten en güzel Malazgirt programlarını sizinle yaptık.
Teşekkür ederim.
Şu anda bu çalışmada, yani arkeoloji, savaş alanı arkeolojisinde ne noktadasınız onu da öğrenmek istiyorum. Öyle tamamlayacağım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Şimdi biz tabii yazın arazideyiz. Kışın da arazide değiliz ama yine Malazgirt'teyiz. Kafamız, gönlümüz, benliğimiz, her şeyimiz Malazgirt'te yayın yapıyoruz bol bol. Elde ettiğimiz verileri değerlendiriyoruz. Bu da onun güzel ürünlerinden birisi. Malum biz Türkiye'deki en kapsamlı savaş alanı arkeolojisini yapan ilk ekibiz. Bu da alanının ilk yayını. Hı hı. Yani çünkü bir sürü başka meslektaşımız Anadolu'da bu toprakları yurt tutma sürecinin savaşlarına ilişkin çalışmalar yürütüyor. Bu da onlardan birisi. Salih Gülen hocamın organizasyonuyla kitaba dönüştü. Bir TÜBİTAK projesiydi bu. İnterdisipliner çalışma kültürü açısından önemli bir çalışmaydı. Tabii özellikle bu kitabın oluşmasında İskender Dölek hocamızı burada anmak istiyorum. Sizin şahsınızda üç makaleyle buraya katkı sundu. Bizim coğrafyacımız. Hı hı. Bütün bu çalışmalarda coğrafya disiplininin böyle bir çalışmada nasıl bir yer tuttuğunu görmek ve göstermek açısından da çok değerli üç tane bölümü var. E, Pegem Yayınlarından çıktı. E, ilgililerine tavsiye ederiz.
Evet, sevgili seyircilerimize de göstermiş olalım ve çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, çalışmalarınızın böyle günden güne bereketlenmesini ve bir de şöyle bir e, gönlümüzden geçen husus var. İnşallah e, kısmet olsun. Birlikte bir gidelim.
İnşallah. Evet, evet.
İnşallah, değil mi? Ya aslında orada e, şu anda TİKA'nın da çok önemli e, çalışmaları olduğunu biliyoruz. E, dolayısıyla yani Türkiye e, elbette hani devlet nezdinde evet. en üst mertebeden e, hem gözümüz gönlümüz e, orada e, ve elbette Sur- <laughs> Evet, dünya gözüyle de görmek isteriz.
Dünya gözüyle de görmek istiyoruz efendim. <laughs>
Bir de tabii tüm bu anlatılanların hani mevcudunda yerinde çekim yapmak ve sonrasında seyircilerimizle de bunu paylaşmak gönlümüzden geçiyor.
Evet.
İnşallah olur diyelim.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum tekrar tekrar size.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili seyircilerimize de teşekkür ediyoruz. Ebru Yücel'le programı hazırlıyoruz. Gelecek hafta yine cumartesi gecesi buluşabilmek dileğiyle. Hoşçakalın.